Hoş bulduk. Hadi bakalım. Daha önce Lamborghini'ye bindim, evet. Lamborghini güzel bir araba. Maserati'ye de bindim. Ama en güzel ses bence Nissan GT-R'da. Nissan GT-R sesi hiçbir şey de yok yani. Onu net söylüyorum. Aha bakın dolar işareti var burada. Lulu hoş geldin. Melinda senin paran varsa alırsın yani. Mustafa abi cansın. Allah razı olsun. Hediye gönderen dostlarımıza teşekkür ederim. Cansınız. Hayaller Lambo, gerçekler Toros. <laughs> Bu da güzelmiş. Sarı Lülü cansın. Teşekkür ederim. Şimdi gençler Gözde yanına gidiyoruz. Gözde aşkımız ne yapıyor bakalım. Seni seviyorum. Ben de sizleri seviyorum. Şu an bir kafedeyiz ya. Böyle bir yerdeyiz. Burası İstanbul'un en kalabalık ve en yoğun kafelerinden bir tanesi. Ortaköy'de Hukka diye geçiyor burası. Cansınız. İyi, ben yayını kapatıyorum o zaman. Ben canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar, tamam mı? Gece yayınımız var. Ve gece Gaga köpeğiyle bir yayınımda olacağım. Kendisini tanıyorsunuz. Gaga Bull diye bir köpek var biliyorsunuz sosyal medyada. Hiç sevmediğim bir isim. İlk önce köpekle yayın yapacağız. Mustafa abi cansın. Melinda Mel barıştık bak, affettim seni. Melinda Mel doğru yolu bulmuş sonunda artık burada. Oh canım benim. Norveç'in kraliçesi. Mustafa Johnson. Sarılı Johnson. Melinda Mel diyor ki artık ben Gaga'ya gitmiyorum diyor. Senin haberin var mı köpek? Nur Sena ablan da buraya geldi. Ya Nur Berkan var ya, o da buraya geldi. Aydın da buraya geldi. Köpek seni. Görürsün sen. Hepsi burada şu anda. Hepsi burada şu anda. Köpek seni. Ne oldu kudur? Gaga'nın tüm destekçileri bana geliyor artık. Çünkü boş insansın oğlum sen.
Ablalarım, abilerim, canlarım, ciğerlerim.
Bak Nur, bak kim burada bak. Bak Nur Berkan gördün mü? Bak Nur Berkan ablam, hoş geldin ablam.
Berkan tamamdır. Ablam bana sana unicornlar motorlarla giriş yapıyor. Zavallı sana mama almak için gönderdim. Bunu sevinebilirsin.
Ablam sonunda doğru yolu buldu oğlum.
Ablam öpüyorum ellerinden.
Sarı eyvallah sarı.
Almanya'ya selamlar olsun. Akşam Hadi oradan.
Yalaka yalaka kaybol lan buradan. Nur Berkan'la ben anlaştım. Nur Berkan abla Allah razı olsun. Sonunda doğru yola buldun ya. Senin gibi bir insanın Gaga'da ne işi var ya? Diyor ki ben artık Gaga'ya gelmeyeceğim diyor. Bak kendi yazdı.
Yalnız onun ismi Kraliçe Berkan, Nur Berkan değil, tamam mı? Bilgin olsun.
Neyse şaka yaptım. Ablan sana da şey yaptı. Efendim.
Ablam beni bırakmaz zaten.
Arkadaşlar size tek bir şey söyleyeceğim. Bunları boş verin, bana gelin. Siz bana atın atacaklarınızı.
Yayın düştü yayın. Ya
Beni göster beni.
arkadaşlar istediğiniz kişiye gidin ya. Hiç sıkıntı yok. Sizi seviyorum. Şarjım %2. Saat gece yayınlarımız olacak, haberiniz olsun. Cenk Melis hoş geldin. Cansın. Otur buyur. Ya arkadaşlar bu arada bugün iki tane video paylaştım. Onları beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Nereden aldın?
Açacağım yine, tamam mı? Herkes profilime görsün. Love, bir de.